Gururlu insanların çocuklarıyız. O gururu taşıyoruz biz de. Şimdi o gururlu insanların eşyalarının sergilendiği bir yere gideceğiz. İstanbul Harbiye Askeri Müzesi'ne gideceğiz. Müsaadenizle Kemal Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk ve sevgili silah arkadaşlarının eşyalarının sergilendiği bu müzede Hamza Çiftçi bizi bekliyor sevgili seyirciler. Hamza, o eşyalar son derece kıymetli ve önemli. Bizim için tarihimizi oluşturan özel anı parçalar, özel eşyalar. O eşyalar arasında neler var? Nasıl bir müzedesin? Aktarır mısın bize lütfen?
Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin üzerinden 99 yıl, Sakarya Meydan Muharebesi'nin üzerindense tam 100 yıl geçti ve bu 100. yıl dolayısıyla Harbiye Askeri Müzesi'nde sergi ziyaretçilerini bekliyor. Şimdi kameraman arkadaşım Hakan Demir'le o Sakarya Meydan Muharebesi'nde neler yaşandı, komuta kademesinde kimler vardı, kaç asker buradaydı, hangi silahlar kullanıldı, ne yenildi, ne içildi, bunların hepsi bu sergide görmek mümkün. Biz de ekranlara getireceğiz. Şu anda görmüş olduğunuz Sakarya Meydan Muharebesi'ndeki Türk ordusunun komuta kademesi ve başkomutanlık makamında Mustafa Kemal Atatürk bulunurken Batı Cephesi Komutanlığı'nda ise İsmet İnönü yer alıyor. Tabi Sakarya Meydan Muharebesi'nde Batı Cephesi Komutanı İsmet İnönü'nün yine komutası da Mustafa Kemal Atatürk'le birlikte mevcuttu. Hemen karşıdaysa Yunan güçlerinin komuta kademesi var ama onun öncesinde az önce kameraman arkadaşım da gösterdi. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün kullandığı kılıç ve bir silah da vardı. Burada da işte o Yunan güçlerinin komuta kademesini görüyoruz. Başkomutanı ve yine burada Küçük Asya Ordusu Komutanlığı'nı görüyoruz. Sakarya Meydan Muharebesi'nde yer alan isimler onlardı. Ama hemen solumuzda Hakan Demir şimdi ekranlara getiriyor. Sakarya Meydan Muharebesi'nin kuvvet dengesi nasıldı? Subay sayıları, asker sayıları, teçhizat sayıları burada yer alıyor. Subay anlamında asker yoğunluğumuzun bizde olduğu görülürken er ve erbaş anlamındaysa yine Yunan güçlerinin daha kalabalık olduğunu görüyoruz. Yine şimdi tekrar burada Yunan komuta kademesini ekranlara getirirken bir yanda da ileride burada bir Çaldığ Muharebesi'nin gösterildiği o Krekio, o minyatürkü ekranlara getiriyoruz. Çaldığ Muharebesi oldukça önemliydi. Çünkü eğer bu Çaldığ, bu tepe aşılsaydı Yunan güçleri Ankara'ya 70 kilometre mesafeye kadar gelecekti. Yani Anadolu'nun içlerine kadar ilerleyecekti. Bu Çaldığ Muharebesi'ni gördükten sonra ise yine müzenin içinde biraz daha ilerledikten sonra hemen sağımızda Sakarya Meydan Muharebesi'ni Muharebesini anlatan haritaları ve o muharebeyi görüyoruz. Mangal Dağı'nı anlatıyor. Tabi burada bir harita daha var. Kırmızı alanda bu muharebede kaç kişinin olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü 100 kilometrelik, yani bir ucundan bir ucu 100 kilometre ama içinde tam 223 bin asker çatışıyor. Oldukça yoğun bir bölge. Şimdi ekranlarımıza gelen burada bir silah var. Buradaki bu makineli tüfek Yunan güçlerinin bu Sakarya Meydan Muharebesi'nde kullandığı bir silah. Hemen solumuzda ise Türk ordusunun kullandığı ağır makineli tüfek bulunuyor. İşte bu silahla ve bunlar gibi silahlarla o Yunan güçlerine, düşman güçlerine karşı konuldu. Hemen ilerimizde ise bu savaş yaşanırken solumuzda bulunan alanda ise gazete küpürleri yer alıyor. Yani bu savaş devam ederken İstanbul'da ne oluyordu? Bunun yansımaları nelerdi? Bunlardan bahsediliyor. En önemlisi ise orduya beyanname. Şimdi Hakan Demir de ekranlara getirecek Mustafa Kemal Atatürk'ün Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra orduya yazdığı beyanname. Aslında bu beyanname Sakarya Meydan Muharebesi'nden o büyük taarruza kadar geçen o bir yıllık sürecin, hazırlık sürecinin başlangıcı da diyebiliriz. Çünkü burada orduya olan teşekküründen bahsediyor Mustafa Kemal Atatürk. Kanaatinle, imanınla, itaatinle hiçbir korkunun yıldıramadığı demir gibi pak kalbinde düşmanı nihayet alt eden büyük gayretin için minnet ve şükranımı söylemeyi nefsime en aziz bir borç bilirim diyor. Buradaki gazetelerde ise o tarihlerde yaşananlar burada işte o tarihin sayfalarına nasıl geçti bunları görmek mümkün. Öte yandan tabii bu savaşta askerlerimiz neler giymişti? Özellikle burada bir kaput var. Kaput bu yine Sakarya Meydan Muharebesi'nde giyilen bir yüzbaşının giydiği bir kaputtu. Hemen ilerimizde ise Hilal-i Ahmer'in yani Kızılay'ın o günlerde nasıl çalışmalar yaptığını görebiliyoruz. Burada onlara ilişkin bilgi notları yer alıyor. Sadece o da değil. Yine bu İstiklal Harbi'nde imalat-ı Harbiye yani askeri fabrikaların nasıl çalıştığı da yine burada görmek mümkün. Özellikle şimdi kameraman arkadaşım yaklaşacak. Burada kadınların, çocukların nasıl çalıştığını da burada görmek mümkün. 10 Ocak 1921 tarihinde kuruldu bu tamirhaneler ve burada da işte o tamirhaneler yapıldı. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Kameraman arkadaşım Hakan Demir hemen ekranlara getirecek. Bu Sakarya Meydan Muharebesi'nde sadece iki uçak bulunuyordu. Onlardan birisi de bu Albatros D3. Diğeri ise İsmet adı verilen bir uçaktı. Bu uçak yine Muğla civarına Yunan uçağının ele geçirilmesiyle elde edilmişti ve pilot Vecihi Hürkuş tarafından onarılarak kullanılmaya başlanmıştı. İşte tüm bunları görebilmek için Harbiye Askeri Müzesi'ni ziyaret etmek yeterli. 13 Eylül tarihine kadar ücretsiz olarak buraya girebilirsiniz. Daha sonra tabii öğrenciler için yine ücretsiz olarak ziyaret kapsamında burası açık bulunuyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.